Ben bakıyorum. Çerkezköy efendim. Gözde Palabıyık. Alo.
Merhaba.
Merhaba Gözde Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Alperen Bey'in ben hastasıydım.
Gözde Hanım benim danışanım, evet, Çerkezköy'de
Öyle mi?
Alperen Bey hatırladı mı bilmiyorum ama
geliyordu. Hatırladım tabii, hatırlamaz olur muyum? Çok başarılıydı Gözde Hanım, çok güzel kilo vermişti. Kaç kilo vermiştik?
ona te- ona teşekkür etmek için aradım.
Aa, çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok memnun oldum gerçekten.
Kaç kilo verdiniz?
Sayeniz, sayenizde otuz kilo verdim.
otuz kilo.
Evet.
Mesela tatlı kriziniz hiç tutmadı mı?
Evet tuttu ama söylediği yeşil çayın içine bir çubuk tarçınla bunu giderebildim.
Ne yaptınız? E, biraz da dirayetli olmak gerekiyor herhalde.
Aynen öyle. Sağ olsun onun da çok faydasını gördüm Alperen Bey'in.
Çok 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 teşekkür ediyorum.
Ama buradan gittiği için de gerçekten çok üzüldük.
Çerkezköy'de görev yapıyordu Alperen, evet.
Evet.
Ben de Çerkezköy'de askerliğimi yaptım.
Evet, çok üzüldük. Ama efendim?
Çerkezköy'de askerliğimi yaptım.
Evet.
Çok güzel bir yer. Tüm Çerkezköy halkına sevgiler, saygılar.
İnşallah.
Na- nasıl gidiyor Gözde Hanım? Benim için en önemli olan şey şimdi kilo vermek. Herkes söylediklerimizi uygulayabilirse kilo verebilir. Ee, yeni doğum yapmıştı Gözde Hanım da.
Evet.
Ah, gözü aymış.
Küçük bir çocuğu vardı.
Allah hayırlı etsin.
Sesini de duyuyorum oradan. Ona da çok selamlar.
Evet.
Ee, herkes kilo verebilir. Peki koruyabildiniz mi kilolarınızı Gözde Hanım? Sizi maalesef akabinde tekrar göremediğim için ben
Aynen. Aynen öyle. Son bir görüşmemiz kalmıştı. Onu göremedik ve buna çok üzüldüm gerçekten.
e, keşke görebilseydik ama işte şartlar insana e, nereye götüreceği belli olmuyor. Çok güzel sürpriz oldu. Çok teşekkür ediyorum aradığınız için. E,
Ben size teşekkür ederim. Bana çok yardımlarınız oldu. otuz kilo vermeme sizin sebebiniz var. Size çok teşekkür etmek için aradım.
çok sağ olun. Koruyabiliyor musunuz kilonuzu peki?
Evet, evet. Şu anda koruyabiliyorum.
Ta- tamam, en önemli olan da bu.
Hiçbir problem yok.
Ee, ben mesela internet sitemde de çeşitli yazılar yazıyorum. Bunları da takip ederseniz bir kilo problemi yaşamayacağınızı düşünüyorum.
<laughs>
Ee, çok sevgiler size de.
İnşallah.
Herkese selamlar.
Teşekkürler. Teşekkür.
Peki, hoşça kalın Çerkezköy'e sevgiler, saygılar efendim. Bizim güzel dostlarımız hepsi.
Çok güzel sürpriz oldu gerçekten.
Evet, çok güzel bir şey. otuz kilo ya. Ne kadar sürede?
Ee, yani şimdi üstünden zaman geçtiği için hatırlayamıyorum. Keşke kendisine sorsaydık.
üç ay var mıdır Alperen? Yani ayda on kilo.
Ayda on kilo fazla bir miktar.
Çok mu? Oo.
Tabii ki biz haftada ne diyoruz? Ee, en fazla iki kilo kadar haftada, ama bu da ilk başlarda. Yani haftada ideali bir kilo vermektir. Demek ki ayda dört kilo gibi. Gözde Hanım'la da e, yani ben Çerkezköy'de zaten dokuz ay kadar bulundum. Yaklaşık beş altı aylık bir süreçte onunla görüştük diye tahmin ediyorum.
Evet.
Şimdi üstünden zaman geçti.
Hı hı.
Yanıltıcı bilgi de vermeyeyim. Ama benim için en sevindirici kısmı, ben kaç aydır Çerkezköy'de yokum ama kilosunun üzerine bir kilo koymamış. Demek ki ben ona sağlıklı beslenmeyi öğretebilmişim. Beni en mutlu eden şey bu.
Harika bir şey.
Ee, şunu söylerim ben hep. Bana diyorlar ki diyet listesini ver biz gidelim, anlatma, biz oradakini birebir yapalım. Hayır, sağlıklı beslenmeyi öğreneceksiniz. Ömür boyu bana gelemezsiniz ki, ömür boyu ben size bir liste veremem ki. Siz kendiniz bunu uygulamayı öğrenmeniz lazım diyorum. Ben E, sokakta zayıflatmak için insan çok. Tekrar tekrar aynı insanlar kilo problemi yaşamasın. Yeni kişiler zaten gelecektir bana. Yeter ki siz sağlıklı beslenmeyi öğrenin, bir daha problem yaşamayın.
Evet. Yani aslında diyetten sonra o kiloyu korumak için tekrar sağlıklı beslenmeye devam. Ben zayıfladım tekrar yiyeyim, bir tane çikolata yiyeyim dersek.
Kesinlikle. Bitti. Mesela o lahana diyeti de öyle. Yani ömür boyu lahana yiyemeyeceğimize göre öyle bir diyetin